Arkadaşlar merhaba. Bugün Seat Leon bir altı dizel otomatik aracımda oluşan plak aydınlatması arızası için sizlere yardımcı olacağım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi plaka aydınlatmasını kontrol ediniz diye bize bir ikaz lambası yakıyor. Ampullerimizden bir tanesi yanıyor fakat bir tanesi arızalı. Normalde ampullerimizin bir her ikisi de halojen. Led dönüşüm olarak ben bunu size aktaracağım. Led dönüşüm yapabilmek için elimizde bulunan ekipmanları ve montajını nasıl yapıyoruz? Bununla ilgili size kısa bilgiler vereceğim. İzlemeye devam edelim.
Evet. İki adet ampulümüz var. Led ampul. İkisi de beyaz. Ee, bu şekilde internetten sipariş verdim. Ambalajlı bir şekilde geldi. Gayet de iyi gözüküyor. Bakalım aydınlatması nasıl olacak. Ee, bununla birlikte iki adet dekoder göndermişler. İki adet dekoderi sağlı sollu her iki plakalara takacağız. Ee, bunları göndermelerinin nedeni de açıklamalarını çok güzel yapmışlar. Teşekkür ederim buradan. Ee, araçta normalde led ampul kabul etmiyor aracımız Seat Leon. E, led ampul kabul etmiyor. Ee, bunun için e, bu dekoderlerle aracımızdaki ya, ampulleri taktıktan sonra tekrar arıza lambası yakmaması için bu dekoderler e, bize bu faydayı sağlayacak. Yani biz aracımızı kandırmış olacağız. Bu dekoderleri plakalığımıza bağlayarak e, aracımızda tekrar arıza yakmamasını sağlayacağız. Ve aynı zamanda led dönüşüm, plakalıklarda led dönüşüm, beyaz led dönüşümü sağlamış olacağız. Dekoderleri şu şekilde gösterebilirim. Uçları kapalı. Bağlantı yapabilmek için uçlarını açmamız gerekiyor. Ben bir tanesini videoyu çekmeden önce açtım. Şu şekilde görebilirsiniz. Şimdi bu uçlarını e, arabamızın plakasında uygulayacağız. Bağlayacağız. Bağlantısını sağlayacağız. Led ampullerimizi takacağız. E, bakalım bize nasıl bir ışık verecekler. Plakalıklarımızı görebilirsiniz buradan. Plaka aydınlatmalarımızı. Bunların çıkartması çok basit. Hemen şurada bir tırnak var. Tırnağı çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi her iki yandan da bize kendini bırakıyor. Aydınlatmalarımız burada. Görebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi bir tanesini hemen çevirip çıkartabilirsiniz. Halojen ampulü var. E, zaten kendisi arızalıydı. E, ben led dönüşümü yapacağım. Hem iyi aydınlatsın hem de arızayı ortadan kaldıralım. Bunu da aynı şekilde çevirip çıkartacağız. Ee, birazdan uygulamamızı tekrardan e, nasıl yapıyoruz size göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, mevcut tesisatımıza zarar vermeden burayı, bu kısmı soyduk. Parmakla gösterdiğim kısmı. Dekodörün bir kısmını buraya bağladık. Bir kısmını da buraya bağlayacağız. İkisini de bağladıktan sonra e, komple ikisini de bantla saracağız. Tekrardan ampullerin nasıl çalıştığını göreceğiz. Evet arkadaşlar, e, dekodör aracı, aracılığıyla bağlantımızı yaptık.
L E D yani şu an gündüz olmasına rağmen gayet iyi bir ışık veriyor. Ee, bağlantımızı yaptık. Ee, şimdi birazdan kapatacağız, toplayacağız. Tekrar yerine yerleştireceğiz. Bu şekilde bir görüntüyü gösterebilirim size. Dediğim gibi buradan e, dekodörün uçlarını soyup e, aracın tesisatına zarar vermeden buradaki uçları soyup birbirine bağlantı sağlıyoruz. Ampulümüzü taktığımız zaman bu şekilde bir aydınlatma veriyor. Ve ışık bayağı kuvvetli arkadaşlar. Gündüz olmasına rağmen bayağı iyi gösteriyor. E, komple taktıktan sonra tekrardan göstereceğim size.
Yuvaya nasıl oturuyor onu da göstereceğim. Hemen buradan bu şekilde e, geçiriyoruz. Şu an e, telefon olduğu için elimde onu size çekemeyeceğim. Geçirdikten sonra çevirmesini sağlayacağız. Gördüğünüz gibi ışığımız beyaz. L E D dönüşüm sağlandı. Arıza lambası yakmayacak. Videonun devamında görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bağlantımızı yaptık. Halojen ampulleri çıkarttık. Arıza lambasını ortadan yok ettik. Aynı zamanda L E D dönüşüm sağlamış olduk. Burada da görebilirsiniz. Montajı gayet basit. Tırnakları çıkarttık. Dekoderleri taktık. Bağlantıyı sağladık. Ve hem arızayı ortadan kaldırdık hem de L E D dönüşüm beyaz olarak sağlamış olduk.
Evet arkadaşlar, ee, işlem tamam. Ee, gördüğünüz gibi hiç kayıt yok gösteriyor. Arızayı ortadan kaldırmış olduk. Bu bahaneyle de elimde görmüş olduğunuz sarı halojen ampulleri L E D olarak değiştirmiş olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu tipte küçük çaplı arızaları, arızaları kendiniz halledebilirsiniz. Bu işin bana maliyeti otuz beş lira. E, bir de elektrik bandı aldım. Onun dışında ekstra bir maliyeti yok. E, pratik şeyleri bu şekilde e, halledebilirsiniz. Aracımda oluşan e, ufak çaplı arızaları çekip sizlerle paylaşıp izlediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Videomuzu
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. E, kontağımızı kapatalım. İşlem tamam.